Arkadaşlar, bugün size SUNPO'yu anlatacağız. SUNPO nedir? Hedefleri ve vizyon nelerdir? SUNPO Community'ye nereden ve nasıl katılınır?
Açılımı Startup Non-Profit Organization olan SUNPO, geleceğin dünyasını ve kendisini geliştirmek isteyen lise çağındaki öğrenciler tarafından kurulmuş bir sosyal girişimcilik kulübüdür.
Biz gençler için gençlerle birlikte çalışıyoruz. Birleşmiş Milletler'in Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleri doğrultusunda her ay imeceLAB ve İhtiyaç Haritası gibi çeşitli organizasyonla birlikte projeler yürütürüz.
Amacımız sosyal inovasyonu yaygınlaştırmak ve kolaylaştırmak.
Öğrenen ve birbirini öğreten sürdürülebilir değişim öncüleri olabilmek.
SUNPO ailesinin bir üyesi olarak bizimle birlikte sosyal girişimcilik zirvelerinde farklı insanların fikirlerini duyup
kendi fikirlerinizi duyurabilme ve hayata geçirme imkanınız olacak.
Teknolojinin bize sağladığı olanaklar ile toplumda bir farkındalık yaratmak isteyen gençler için doğru adres SUNPO.
Topluluğun bir parçası olmak için biyodaki linkten başvurabilir ve dünyanın daha iyi bir yer haline gelmesi için ilk adımı atabilirsiniz.